Getirelim.
Çorlu.com'da yeni bir Sizden Gelenler diye bir bölüm açtık. Hem orada hem de Çorlu Cep TV'nin Instagram sayfasında bunları paylaşıyoruz. Kısa sürede de yerine ulaşıyor. Sizden Gelenler diye lütfen çevrenizde, evinizin yanında gördüğünüz eksiklikleri, aksaklıkları kimi ilgilendirirse ilgilendirsin, belediye olsun, TREDAŞ olsun, bize gönderirseniz biz de yayınlarız. İnşallah en kısa sürede de yetkililere ulaşmış olur. Evet, resimde görülen, nereye gitti resim?
Yok şöyle ben de birazcık bahsedeyim.
Heh. Heh.
Bir şey de dipnot söylemek istiyorum.
Tamam.
Bu sizden gelenler bölümü çok güzel oldu. Yetişemiyoruz her yere.
Evet.
Bu gazeteciliği yapıyorsan diyor ki vatandaş da kardeşim bunu da yap. Ya ne biçim gazetecisin? Belediyeden mi korkuyorsun? Hükümetten mi korkuyorsun? Bunu niye yapmıyorsun? Şimdi sık sık bunlar bize ya bir Allah şükür olsun biz bir Allah'tan korkuyoruz. Onun haricinde ben niye belediyeden korkayım? Yaptığımız haberler ortada.
Evet.
Niye? Ha çekiniyoruz mu? Evet, bir süreç yaşandı. 15 Temmuz süreci. Orada kimin kimi yakaladığı belli değildi. O süreçte korkmadık mı? Korktuk. Çekinmedik mi? Çekindik. Çünkü bir kaos ortamıydı.
Evet.
Ha şükürler olsun yavaş yavaş demokrasi oturuyor. Biz örf adetlerimize, kanunlara, tüzüklere riayet ettiğimiz sürece niye kimden korkacağız? Kimseye hakaret ettiğimiz yok. Saygısızlık yaptığımız yok. Burada özgür irademizle fikrimizi beyan ediyoruz. Dolayısıyla şuraya geleceğim. Böyle bir şey yaptık. Şimdi zaman zaman hala diyorlar ki işte Ercan Bey şurada şu var, şunu da haber yap. Ben de diyorum ki ya teknoloji var.
Evet.
Sen bir kare fotoğraf çek, altını da ne istiyorsan yaz. Ben de burada bunu yayınlayacağım.
Sizden gelenler diye yayınlayalım.
He, zaman olursa ben de gideceğim oraya. Bu çok güzel oldu. Şimdi tuttu da vatandaşlar hemen benim cep telefonum var orada çorlu.com'da. Oradan şurada şu var, burada bu var derken bir tane caiz midir diye bir arkadaşım. Ha burada şunu da belirteyim. İsmimi yaz diyenlerin ismini de yazıyoruz.
Evet. Yazma diyenleri yazmıyoruz.
Benim ismimi yazma diyenleri de yazmıyoruz.
Yazmıyoruz. Evet.
Ama biz o haberin içeriğine bakıyoruz. Yani kimse kimseye hakaret etmesin.
Tabii.
Böyle havadan sudan atmasın. Burada ne olur? İşte lambalar boşa yanıyor. Görmüyor musun? Fotoğrafta belli zaten. Buraları bildiğimiz yerler. Dolayısıyla ona da dikkat ediyoruz. Burada bir arkadaşımız dedi ki caiz midir dedi. Kaldırımdan sonra yolda işgal etmişler. Tabii şimdi bu işgal eden kişiyi de az çok biliyoruz. Severiz, sayarız. AK Parti Ergene İlçe Başkanı Sayın İbrahim Gönül'ün Şinasi Kurşun Caddesi'nde güzel bir işletmesi var. Fırın var. Yanında pastanesi var. Çok güzel. Allah razı olsun. Güzel işlere imza atıyor. Siyaseten bilemem güzel işlere imza atıyor mu ama iş adamı olarak güzel işlere imza atıyor.
Evet. <laughs>
Şinasi Kurşun Caddesi'nde böyle masa sandalye atmış. Bir de önüne zincir çekmiş. Hani şimdi sade İbrahim Gönül mü bu işi yapıyor ya da Gönül
Belki İbrahim Gönül Başkanımın bilgisi dışında da olmuş olabilir tabii.
bilemiyorum.
Evet.
Sonuçta siyasilerin ve toplumun önde gelen kişilerinin yapmış olduğu hareketler daha çok dikkat ediyor. Ben de ya şimdi yemin ediyorum şu programı yapıyorum diye onlarca mesela yaya geçidine park etme.
Zaman zaman yapıyordum. Şimdi yapamıyorum artık. Yani adama derler ki kardeşim akşama kadar konuşuyorsun, kendini yaya geçidine park etmiş.
Yani mesela polis görünce emniyet kemeri takmak, bunların yapılmaması lazım. Emniyet kemerimizi aracımıza bindiğimiz anda yapmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Takmamız lazım. Biz polis
Ercan Bey polisi görünce takıyor. <laughs> Buradan da şikayet edeyim. Ona dikkat etmemiz, örnek olmamız gerekiyor Ercan Bey.
kesinlikle örnek olmamız gerekiyor. Biz de hata yapıyoruz. Biz de insanız. Kırmızı ışıkta mümkün oldukça geçmemeye çalışıyorum.
Evet.
Ara sıra ya geçersen cezası var. Hemen devlet, hükümet, kamera çak yapıyor.
Evet. Çakıyor.
Ertesi gün postaya gönderiyor.
Evet.
Gelelim Sayın İbrahim Gönül'ün Gönül Fırın. Dediğim gibi güzel işler. Ya yani tamam, fırının önüne bir dondurma şeyi attın, işte bir şey koydun, yapılıyor.
Tezgah.
Ya yanlış. Ya bir de yola çık, iki masa koy, bir de oraya zincir çek deyince vatandaş da diyor ki ya bu kadar da değil diyor ya.
Yani.
Şimdi her şeyin bir şeyi var, alışkanlık var. Yani pastanesinin önüne bir su şeyi koyuyorsun. Kaldırımı işgal ettiğin halde vatandaş artık diyor ki aman esnaf iş yapsın. Biz de diyoruz ya esnafın işini engellemeyelim. Yeter ki ben yoldan da yürürüm. Kaldırımı işgal etmiş, aman etsin. Ama sen yolu da işgal edersen ya artık bu kadar da olmaz diyorsun.
İşte Omurtak Caddesi'nin kapanmasını bu yüzden istiyoruz.
Kesinlikle. Gelelim oraya.
Aynen.
Gelelim oraya. Şimdi burada esas sıkıntı kardeşim, burası yol mu yoksa araç trafiğine kapalı işletme caddesi mi?
Hı hı.
Şimdi sen burayı, ben belediye başkanı olsam, bak gene söylüyorum. Burayı kapatırım araç trafiğini. Tamam. Arka sokaklarda 2 ay 3 ay sıkıntı yaşanır. Oralarda oturur.
Çünkü orada çok dönercidir, şeydir değil mi? O cadde de öyle.
Şimdi esnaf diyor ki ya Ercan Bey iyi söylüyorsun da diyor, adam getiriyor buraya kamyoneti çekiyor. Diyor ki az ileride kamyoneti çekip orada manav dükkanı gibi işleten de var bu caddede. Biz zabıtaya söylüyoruz, haber yapıyoruz. Zabıta elinden geldiği kadar cezasını kesiyor. Gittim baktım, kesmiş, 180 lira cezası var. Ya 180 lira ceza nedir ki? Cezasını kesmiş adam devam ediyor. Kiraya versen aylık işletmeye burasını belki belediye 300 lira alacak. Şimdi olması gerekenleri söylüyorum. Belediye der ki arkadaşım ben her masa başına günlük 10 lira işgaliye parası alıyorum. Alır parasını, keser makbuzunu, belediye gelir kaydeder. Buralara araba park edilmez. Bütün yol boyunca herkes masa sandalyesini atar.
Aynen, aynen.
Dönerciler sokağında olduğu gibi, Edirne'de olduğu gibi.
Çok da güzel olur.
Demek ki sıkıntı gene belediyede. Adam buraya biz de oturuyoruz. Ne güzel diyoruz ya, yapmış dışarıda bu pandemi döneminde az da sigara kullanıyorsan sigara içenler dışarıda açık havada ne yapalım?
Sigara sağlığa zararlıdır tabii, onu söyleyelim.
Pastamızı, böreğimizi, neyse çayımızı içelim. Güzel.
İhtiyacımız var Ercan Bey.
Ama
Pandemi nedeniyle hep açık alan istiyoruz yani.
toplumu yönetmek kurallarla olur. Kuralları koyacaksın. Buraya bu yapılmayacaksa yapmayacaksın. Araba park edecekse arabadan ücretini alacaksın. Hiçbirini yapamıyorsan trafiğe kapatacaksın. Yani burada esnaf şikayetçi, vatandaş şikayetçi. Ben yürüyemiyorum diyor kaldırımda. Arabayı park eden şikayetçi. Sıkıntı kimde?
Çorlu Belediyesi'nde. Çünkü bildiğim kadarıyla cadde Çorlu Belediyesi'nde. Kapat burayı. Ya da dubalarla çek komple, araç parkını engelle. Artık kimse evine kadar arabayla, apartmanına kadar arabayla bıraksın bu lüksü.
Evet.
Hani her ne kadar burada şu anda kurallar gereği bu işletme buraya masa atması yanlış olsa da esas yanlış bu caddenin trafiğe bir an önce kapatılmamış olması, bir an önce bu esnafın buralar komple düşünsene pastane, kafeterya, bir yürüyüş alanı olsa kötü mü olur?
Kapatılmalı. Aynen, çok güzel olacak. Özellikle Omurtak Caddesi ve bu cadde için kesinlikle istiyorum. Atılım Bulut, teşekkür ederiz, iyi yayınlar demiş. Ercan Onaran, Erzade Pala, Esma Türkeş, Aslan, teşekkür ediyoruz takipçilerimize.
Evet, bu haberimizden sonra ben zabıta müdürümüze de teşekkür ediyorum.
Evet.
Birol Bey'e gerekli ekipleri hemen gönderdi.
Evet.
Cumartesinin olmasına rağmen ikazlar yapıldı. Şu anki yönetmelik kanun oraya masa sandalye atılmasına elverişli olmadığı için onlar kaldırıldı. Emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz. Bunu da altını çizelim.
Evet.
Böyle bir sizden gelenler bölümü var. Hadi konu açılmışken de o da burada duyuru da
Toparlayalım artık Ercan Bey.